Diyelim ki ben bu tesbih meselesini çözdüm.
Diyelim ki miyelim ki yok Celil. Çözeceksin o kadar.
Ya Zülüf işin peşini sürerse, ha? Benim peşimi bırakmazsa?
Sen önce bu meseleyi hallet. Zülüf'ün şüphesi müpesi kalmaz. Herkes hayatına devam eder.
Dua et de öyle olsun. Yoksa yanarız sen de ben de.
Celil, yeter.
Altınlar ne olacak? Ha? Kimin çaldığını bilmiyoruz. Tabii sen benden bir şey saklamıyorsan.
Ulan delirtme adamı. Bu yüzden geceleri gözüme uyku girmiyor benim.
Hiç mi kimseden şüphelenmeyin?
Ya kimden şüpheleneyim Celil? Ha? Belki de yabancı biri çaldı. Şimdi ne yapayım, nerede arayayım söyle bana.
Bazen öyle uzaklarda aramaya gerek yok. En yakınına bakacaksın. En yakınındaki sırtından vurabilir adamı.
Celil, benim abimi senin de enişteni vurduğun gibi mi? Ha?
Veysel Usta kolay gelsin. Nasılsın?
Sağ olasın yeğenim. Amcana mı geldin yeğenim?
Evet, hadi kolay gelsin.
O altınları bulamazsan da bana olan borcunu gene de ödeyeceğim, bileyim değil mi?
Ödeyeceğim Celil, ödeyeceğim. Ben de paran kalmaz merak etme.
Da sabrım tükeniyor.
Sabrı tükenmişmiş. Ya ödemesem ne yapabilirsin ki Celil? Ateş olsan cürümün kadar yer yakarsın. Zaten her şeyi eline yüzüne bulaştırmandan belli.
Amca?
Yeğenim, hoş geldin. Gel.
Damat hoş geldin.
Merhaba.
Hayırdır bir şey mi oldu yeğenim?
Yo. Geçiyordum, uğrayayım dedim amca.
İyi otur, otur yeğenim otur.
Bana müsaade o zaman. Dediğim gibi yeğenin iyidir, merak etme. Hadi kalın sağlıcakla.
Sağ ol.
Sen Celil abiyle görüşüyor musun?
Celil'le?
Ha?
Niye görüşeyim yeğenim? Bir tahsilat için gelmiş de geçerken bana da uğradı. Ödemesini de alamamış, canı sıkkındı. Gerçi hepimiz aynıyız bu ara, hiçbirimiz ödeme alamıyoruz. Meteliğe kurşun atıyoruz ama düzelir yeğenim, geçici bir şey. Sen niye geldin yeğenim?
İp almaya çıkmıştım amca. Gelmişken sana da uğrayayım dedim.
Ha, iyi yaptın yeğenim, iyi. Şu hesap kitabı bitireyim, olmadı bir şeyler yeriz.
Tamam.
Gelin hanım. Gel. Gel al uğrunu. Bu konakta ben neyi ne zaman istersem o zaman olur.
Ne yaptığını zannediyorsun sen?
Hiçbir şey.
Hırsızlık yapmaya mı geldin bu konağa?
Hayır, ne hırsızlığı?
Çık dışarı. Yürü. Gel. Çık dışarı. Gel. Çık. Çık. KOYNUMUZA YILAN SOKMUŞUZ. Rezil.
Hayrola Kevser? Ne oldu? Niye bağırıyorsun?
Niye geldiği belli oldu. Hırsızlığa gelmiş bu.
Hiçbir şey çalmadım ben.
Öyle mi? Yalancı. Gözlerimle gördüm.
Ya burada ne var ki neyi çalacak? Bilmediğimiz bir şeyler mi var?
Bir dakika, bir durun da anlatın neler olduğunu başından.
Celil'in odasına girmiş ortalığı karıştırıyordu.
Öyle bir şey yapmadım.
O zaman ne arıyordun Celil'in odasında?
Merak ettim, girdim.
Babanın evi mi burası? Ne işin var odalarda? Ben sana demedim mi ortalıkta dolanma diye?
Ya inanmıyorum sana Kevser ya. O senin gelinin. Burada yaşıyor. Merak etmiş girmiş. Ne olmuş yani?
Kızım sen niye giriyorsun başkasının odasına?
Kötü bir niyetim yoktu.
Babasının kızı. Ne olacak? Allah bilir ne planlarım vardı. Çıkıp gelmenden belliydi.
Yeter artık. Ben hiçbir şeyinizi çalmadım. İlla bir suçlu arıyorsanız oğlunuza bakın.
Bak be, hem suçlu hem güçlü. Rezil. Babası yolladı bunu. Bizi birbirimize düşürmek için belli.
Ya yani bu kızın hiçbir işi gücü kalmadı. Bizi birbirimize mi düşürmeye çalışacak? Yok böyle bir şey ya.
Babasının kızı işte bu. Katilin kızı.
Nereye gitti şimdi bu kız?
Nereye gitti ne bileyim. Cehennemin dibine gitti.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar Kenan.
Güldane, Zülüf odasında mı?
Yok abi.
Ne demek yok?
Çıktı.
Çıktı mı? Nereye çıktı?
Bilmiyorum abi.
Gitti. Konağa girmiş bir yılan o.
Anne neler diyorsun Allah aşkına?
Celil'in odasına girmiş karıştırırken yakaladım. Hırsız o. Tıpkı babası gibi.
Ya Celil dayımın odasında ne var ki çalacak? Merak etmiştir, bakmaya girmiştir.
Ben gördüklerime mi inanayım, senin söylediklerine mi?
Nereye gitti?
Ne bileyim, çıktı gitti işte.
Zülüf, neredesin?
Hiçbir yerde değilim. Beni rahat bırakın.